Osman Bey, Geyhatu ile alakalı malumat aldık. Geyhatu, Kulucahisar'ı er geç düşüreceğini anlamış ki Yavlak Aslan'ın obasında toy düzenletecek. Seni de davet edip Nikolay'la barıştıracaklar.
İyi ya. Düzenlesinler toylarını.
Dündar, Savcı ve Gündüz Beyler de davetlidir. Geyhatu ona itaat etmenizi istiyor.
Geyhatu hala Türk'ün itaat etmeyeceğini öğrenememiş.
Bunu öğrenecek Osman Bey. Öğrenecek.
Öğrenecek. Öğrenecek. Ah Karayel ah. Görür müsün Karayel? Görür müsün? Geyhatu bile Kulucahisar alacağımı anlamış. Lakin emmimle ağabeyim anlamazlar. Geyhatu da bilir. Kulucahisar aldığım vakit benim karşımda hiç kimse duramayacak. Lakin emmimle ağabeyim bilmezler. Lakin bilecekler, görecekler, anlayacaklar. Geyhatu da tehditle iş göremeyeceğini anlayacak. Elinden geleni ardına koymaz. Hayırdır balam? Bir şey mi oldu?
Targun Hatun obadan ayrıldı beyim. Gonca'yı peşinden gönderdim. Kulucahisar'a gittiğini görmüş. Koşup haber getirdi.
Demek Kulucahisar'a gitti ha? Kulucahisar'a gitti demek.
Sağ olasın balam. Sen yapacağını yaptın. Gerisi bendedir.
O kaleye niye gider ki?
Sen hiç merak etmeyesin balam. Yarın o kaleyi fethettiğimde içindeki bütün pislikler dökülecek. Sen hiç merak etmeyesin balam.
Sonra bey olacaksın değil mi? Bey olacaksın değil mi Osman?
He ya. Bey olacağım. Bu seni kederlendirir mi balam?
Senin bir varise ihtiyacın vardır Osman. Sana varis verecek bir hatuna ihtiyacın vardır. Gayrı vakit gelmiştir Osman Bey. Kayının selameti için kendine yeni bir hatun bulman gerektir.
Bu nasıl sözdür balam?
Sen bulmazsan, sen beni kırmamak için tereddüt edersen, o hatunu sana ben bulacağım.
Bala! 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 Bala!
İşittik ki Osman Bey yeni hatun bakarmış.
O nereden çıktı hatun?
Gebe kalamadığın için.
Osman'ın da kulağına gidecek. Benim yüzümden boynu bükülecek. Hemen pes etmeyiz. Vardır elbet bir çaresi. Çaresi vardır veya yoktur Gonca. Ben Osman'ı düşünürüm.
Hayalleri vardır. Benim yüzümden o hayaller yıkılmasın.
Çare aramaktan başka ne yapabilirsin ki?
Osman için kendimi feda ederim. Canan için candan geçeriz Gonca. Senin bir varise ihtiyacın vardır Osman. Sana varis verecek bir hatuna ihtiyacın vardır.
O nasıl sözdür öyle balam?
Sen bulmazsan, sen beni kırmamak için tereddüt edersen, sana o hatunu ben bulacağım. Osman bu obanın umudu, cümle Türkmenin umudu. O umut yıkılmasın diyor. Gerekirse Osman'ıma telli duvaklı düğün yaparım.
Hayırdır inşallah. Balam. Neyin var balam? Balam. De hele balam. Hani birbirimizden bir şey saklamayacaktık?
Ona, Osman Bey'imize dedim ki, kendine başka bir hatun bulasın dedim.
Osman Bey ne dedi?
Kabul etmek istemedi.
Kabul etmemiş işte balam. Üzülmeyesin gayrı.
Gonca, sen de bilirsin ki kabul etmek zorundadır. Ve edecek. Lakin ben istemem.
Balam.
Ah benim garibim. Senin ne günahın vardı ki? Hep bir yanın eksik kalacak. Birilerini konuşurken gördüğün vakit benden mi bahsederler diyeceksin.
Bala, ne oldu kuzum? Ne bu halin? Gel otur hele. Ne gördün, ne duydun, neye dertlendin, ne?
Ne onun bir suçu vardır, ne de benim.
Yaradan böyle istemiş.
Bize yazılan sabırmış Sercan ana.
Balam, güzel kızım.
Ana.
Ana kurban olsun sana.
Sercan ana. Ben ana olamayacağım.
Etme balam.
Gündüz yeğenimden razı olsun. Bizi bir araya getirdi. Otağıma geldiniz, şenlendirdiniz. Var olasınız. Var olasınız.
Eyvallah emmi. Lakin babamız henüz iyileşmediği için yüreğimiz buruktur. Lakin biz birbirimize destek olursak, gönüllerimizi hoş tutarsak, bu zor günleri de kolayca atlatacağız artık. Öyle değil mi kardeşim?
Doğru söylersin ağabey. Paylaşamayacak neyimiz var ki? Oturup iki çift laf etmeyelim.
Her şöyle ya. Rabbime şükürler olsun. Hep böyle olun, he mi? E haydi o vakit. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ olasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Osman, size diyeceğim mühim bir şey var dediydin. Vakti geldiyse söylesin kardeş.
Targun Hatun.
Oturasın Targun Hatun. İyice düşündüm taşındım. Bir Kayı Bey'i varissiz olmaz dedim. Targun Hatun gayrı benim nikahlım olacaktır. Ve bana varisimi o verecek.
Osman Bey'imiz en münasip kararı almış. Onun bir evlat sahibi olmasını herkesten çok ben isterim. İnşallah tez vakitte erkek evlatları olur. Kimsenin de söyleyecek lafı kalmaz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Ha, Selcan Hatun, sen sabah ne diyordun? Kayıya gelin nasıl gelirmiş? Gördün mü şimdi?
Aygül, yüreğim yangın yeridir. Bir de sen odun atma. Sana da aşk olsun Osman.
Yarın Yavlak Aslan'ın toyuna geleceğim. Lakin öncesinde balayla kavileştiğimiz kırlara gideceğiz. Yeniden kavileşeceğiz.
Nasıl istersen Osman'ım. Nasıl istersen.
O vakit tekrar hoş geldin kızım.
Allah mesut etsin diyelim.
Amin. Allah mesut etsin. İnşallah boy boy evlatlarınız olsun.
Haydi. Afiyet olsun. Balam, bu ettiğimle kavlimizi bozmuş olur muyum?
Kavlimizi bozan sen değilsin Osman. Bir hançer yarasıdır. O yara kah açılır, kah dağlanırdı. Şimdi bir daha kapanmayacak. Hepsi bu.
O hançer benim yüreğime saplandı balam. Senin böyle solduğunu gördükçe benim kolum kanadım kırılır. Lakin, lakin unutmayasın. Sare validemiz de ümidi kestiğinde Rabbim ona bir evlat müjdelemişti.
Bilirim Osman. Hazreti İbrahim İsmail'i kurban etmeye götürmüştü.
Balam, ben seni kurban etmem. Ben sana kurban olurum.
Osman,
Heh.
Kulucahisar'a gideceksin bilirim. Senden isteğim, beni de oraya götürmendir.
O nedendir balam? O nedendir? Yoksa şehit olup bütün acılarından kurtulmak mı istersin?
İnşallah bir gün şehit olurum Osman. Lakin önce şahit olmak isterim. Senin bey olduğuna, beyliğini sürdürecek evlatlarının olduğuna şahit olmak isterim.
Bala, o vakit bana söz ver.
Ne sözü istersin?
Orada, Kulucahisar'da kendini tehlikeye atmayacaksın. Benim yüreğimi yangın yerine çevirmeyeceksin balam. Söz mü? Söz mü?
Söz Osman'ım. Söz.